Ben buna bir şaka yapıyorum. Bardak var mı?
Oy. İyiydi ama ya.
Dökme yere dökme.
Düşersin aşkım dikkat. Ziyan etmeyin kolayı.
Açtı kaçtı açtı.
Hayır yani onun niye patlama potansiyeli gösterdi ki?
Gaz dolmuş demek ki.
Yani şu yaşa geldim, ilk defa kolanın oradan çıktığını gördüm ya.
İşte.
Artık ölsem gam yemem.
Ulan İrem bir kola içecektim, onu da patlattım ben.
Ya bitmedi.
Bir şey olmaz, oradan iç. <laughs>
Aç kapağını dök işte. Değil mi?
Bak halen bak ziyan ediyorsun. Para veriliyor onlara. Oradan iç.
Allah cezanı vermesin.
Falan.
Şey panta koyabiliriz. Ne onu benim.
Vallahi onu Kerem'le ben koyayım, sen dokunma.
Koyma bir şey.
Doymamış ya.
Al lan bardağı.
Mert
İyi koştun ha, eridi tavuklar köfteler.
Evet.
Vallahi.
Oğlum sorma ya, o kadar yedik lan.
Var var daha var, pişiririz. Fanta versene Mert.
Bana ne oldu?
Mert. İyi hadi onu da patlatın.
Mert biraz da şey Kerem.